Sizi 10 yıl geriye götürecek, yaşlanmayı durduracak krem. Bu krem tarifini ilk defa veriyorum arkadaşlar. İçinde kullandığım yağa şok olacaksınız. Cildinizi sımsıkı yapacak, kırışıklıkları açacak, kolajen üretimini sağlayacak harika bir malzeme kullanıyoruz. Aslında yemeklerde kullandığımız yağı şimdi cildimiz için kullanacağız. O yüzden hemen tarifine geçelim. Gördüğünüz gibi kuyruk yağı kullanıyoruz arkadaşlar. Eminim hepiniz sadece yemeklerde kullanmışsınızdır. Fakat birçok kozmetik ürünün içerisinde kuyruk yağı yer almakta zaten. Kolajen üretimini sağlıyor. Yağını tüketen kişilerde cilt hasarının daha az görüldüğü tespit edilmiştir. Hücre oluşumunu destekleyen kuyruk yağı cilt sağlığını en verimli şekilde korumaktadır. Eski dönemlerde kuyruk yağı tüketen insanların daha uzun yaşadığı ve cilt hastalıklarından da uzak kaldığı biliniyor. Bir miktar onu doğradım arkadaşlar veya rendeleyebilirsiniz siz. Daha sonra cezveme alıp onu ocakta eriteceğim. İyice eriyene kadar ocakta tutuyorum. Erittikten sonra onu süzgeçten geçirip sadece yağını kullanıyoruz arkadaşlar. Limon sıkıyorum arkadaşlar. Ben göz kararı sıkıyorum ama yaklaşık bir yemek kaşığı kadar ekliyoruz. Üzerine mısır unu ekliyorum bir tatlı kaşığı. Ve son olarak da bir tatlı kaşığı mısır nişastası ekliyorum arkadaşlar. Pirinç unu da ekleyebilirsiniz, o da olur. Hepsini karıştırıp krem kıvamına getiriyoruz. Zaten 3-5 dakika bekledikten sonra da daha koyulaşıp tam krem kıvamına geliyor. 7 gün boyunca akşamları krem gibi sürüp cildinizde iyice emilene kadar yedirin ve sabaha kadar kalabilir. Ama kalmasını istemeyenler maske gibi uygulayabilir. Maske olarak uygulamak isterseniz 20 dakika yüzünüzde bekletip ardından yıkayabilirsiniz arkadaşlar. Kısa sürede cildinizi bu kremle sıkılaştırabilir ve cildinizi gerginleştirip daha genç görünebilirsiniz. Mutlaka deneyin ve sizler de farkı görün arkadaşlar. Bunun gibi farklı tariflerden haberdar olmak istiyorsanız kanalıma abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Yeni tarifimde görüşmek üzere, hoşça kalın.